Merhaba arkadaşlar. Bugün 7. sınıflarla beraberiz. Suzi Teacher LGSliyiz kanalına hoş geldiniz. Birinci ünite Personality and Appearance kelimelerini soracağım. Bir yarışma yapacağız aramızda. Arkadaşlarınızın da yüzünü kapatıyorum. Bunu bilerek tedbiren yapıyorum. Başlayalım gençler. Selfish.
Bencil.
Güzel. Sen yerine Eymen. Sen arkaya Aysima. Stubborn.
İnatçı.
O aynı oldu. Punctual.
Dakika.
Aa, gittim Mustafa. Sen arkaya Sena. Kızlar hadi bakalım birazcık heyecanlanalım. Lazy.
Tembel.
Aa, aynı anda oldu. Clever.
Zeki.
Oh, shy.
Utangaç.
Oh, <laughs> kind.
Şey,
Kind. Kind. Değiştirdim. Honest.
Dürüst.
Funny.
Eğlenceli.
Komik. Bir tane daha. Son bir tane. Outgoing.
Dışa dönük.
Olmadı. Helpful.
Yardımsever.
Evet. Sen kaldın. Sen arkaya. Kızlar. Pekala. Nervous.
Gergin.
Güzel. Sen Aysima yerine. Bu sefer tekli soracağım. Tek tek gelin arkadaşlar. Sena önce senle başlayalım. Easy going.
Uyumlu.
Peki. Forgetful.
Unutkan.
Generous.
Cömert.
Cheerful.
Cheerful neşeli.
Polite.
Polite.
3, 2, 1. Kaybettin. Geç yerine. Arkadaşın kazandı ama seni de bir test edelim hemen. Patient. Patient. 3, 2, 1. Bugünün kazananı yok.